Selam. <clears throat> Sesim geliyor mu arkadaşlar? Evet arkadaşlar, formasyonla ilgili son haberler geldi. Aranızda belki duyanlar vardır, durma, duymayanlar vardır. Onun için böyle bir video çekeceğiz ve atacağız ki herkes bilgilensin arkadaşlar. Biraz sayımız artsın, başlayalım arkadaşlar. Bir beş dakikaya başlıyoruz. Evet, başlayabiliriz. Zaten video olarak da atacağız. Arkadaşlar, formasyonu olmayanlar için Milli Eğitim Bakanlığı açıklama yaptı. Beklenen resmi açıklama geldi arkadaşlar. Şimdi onu sizle paylaşacağız. Milli Eğitim Bakanlığı sayfasına girdiğiniz zaman ya da resmi Twitter sayfasına girdiğiniz zaman öğretmen adaylarına pedagojik formasyon hakkı diye başlık atmış Twitter'da. Bakanlığımız ve YÖK işbirliğiyle açılan, açılacak Öğretmenlik Meslek Bilgisi Tezsiz Yüksek Lisans Programı ile Pedagojik Formasyon Eğitim Sertifikası programını tamamlayanlar öğretmenliğe başvuru yapabilecek arkadaşlar. Link de vermiş, duyuru linkini de vermiş.
Oraya tıkladığımız zaman Milli Eğitim'in resmi sayfasına bizi yönlendiriyor. Orada da dikkat edersek e, tekrar bir açıklama yapmışlar. Bu açıklama uzun süredir bekleniyordu arkadaşlar. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı öğretmen ihtiyacını karşılamak üzere yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi tarihli Talim ve Terbiye Kurulu kararı vardı arkadaşlar. Belki biliyorsunuzdur. Pedagojik Formasyon Programı, Formasyon Eğitimi Sertifikası Programı başarıyla tamamlayanların öğretmenliğe başvuru hakkını iptal ederek Bakanlık ve Yüksek Öğretim Kurulu işbirliğiyle açılan ya da açılacak olan öğretmenlik meslek bilgisi tezsiz yüksek lisans programını başarıyla tamamlama koşulu getirmişti. Bunu arkadaşlar hepimiz biliyorduk. Ama kararın çıkması önemliydi. Karar da şimdi çıktı arkadaşlar. Ancak kararın üzerinden on dört ay geçmesine rağmen hiçbir yükseköğretim kurumunda öğretmenlik meslek bilgisi tezsiz yüksek lisans programı açılmamıştı. Hatırlarsanız arkadaşlar bütün üniversiteden bekliyorduk böyle bir açıklama yapılmasını ama hiçbiri açmamıştı arkadaşlar. Talim ve Terbiye Kurulu oluşacak mağduriyeti önlemek üzere toplanarak söz konusu kararı şu şekilde genişletti arkadaşlar. Bakanlık ve YÖK işbirliğiyle açılan, açılan, açılacak olan öğretmenlik meslek bilgisi tezsiz yüksek lisans programı ya da pedagojik formasyon eğitimi sertifikası programını başarıyla tamamlayanların öğretmenliğe başvuru yapabilecekleri şeklinde genişletildi arkadaşlar. Bu karardan sonra üniversiteler büyük ihtimalle e, pedagojik formasyon eğitimi sertifikası için tezsiz meslek bilgisi şey öğretmenlik meslek bilgisi tezsiz yüksek lisans programını açacaklar arkadaşlar. Bunu açtığı zaman başvuru yapacaksınız. Eğitim süresi aldığımız bilgilere göre bir yıl olacaktır. Ve arkadaşlar ücretsiz olacağını düşünüyoruz. Ücretsiz olacaktır arkadaşlar. Bir yıl boyunca eğitime gidip inşallah ücretsiz bir şekilde eğitimini alıp e, artık öğretmenliğe başvuru hakkı doğacaktır. Evet arkadaşlar, aldığımız bilgiler bu yöndeydi. Sizin sormak istediğiniz bir şey varsa dinleyebiliriz. Ya da bu haberi bekleyen var mıydı? Formasyon eğitimini almayıp öğretmenliğe başvuru yapamayan var mıydı aramızda? Hocam, e, Nura hocam, önce tezsiz yüksek lisans yapılacak, sonra sınava girilecek, doğru mu? Hocam orası net değil. Yani tezsiz yüksek lisans yaparken sınava da girip formasyon alıp öğretmenliğe başvuru yapılacak mı yapılmayacak mı net bilgi yok. Bunu ancak Milli Eğitim Bakanlığı arayarak öğrenebiliriz. Bir iki sefer denedik, olmadı. Ee, bence yani olması gereken bir şey, yani olmalı, böyle olmalı zaten.
Bu eğitimi aldığın zaman sınava da gireceksin. Formasyon belgesini, formasyon eğitim sertifikasını programını başarıyla tamamladıktan sonra da atanmanın yapılması gerekmektedir. Ama bununla ilgili bir e, bilgi paylaşımı olmadı. Bunu ancak Milli Eğitim Bakanlığı'nı arayıp öğrenebiliriz inşallah. Var mı başka sorusu olan arkadaşlar? Bu haberi bekleyen var mı aramızda? Bir saniye arkadaşlar. Başka haber var mı diye bakıyorum. İlk açıklamada önce sınav yapılacak, atama hakkı kazananlar tezsiz yüksek lisansı yapılacak şeklinde açıklama yapılmıştı. Kafam karıştı. Hocam ilk açıklama ee, öyleydi. Evet ama bence değişti sanki. Hocam lisans, tezsiz yüksek lisansa başvuru yapacak olan adaylar lisans mezunları yapacak. Lisans mezunuysanız ve alanınızda öğretmenlik kadrosu falan varsa başvuru yapabilirsiniz. Bekleyelim arkadaşlar. Yeni arkadaşlar gelirse tekrar açıklamayı yaparız. Bu çünkü çok önemli, çok önemli bir karardı. Gerçekten beklenen bir karardı arkadaşlar. E, M E B Twitter sayfasından öğretmen adaylarına pedagojik formasyon hakkı. Bakanlığımız ve YÖK işbirliğiyle açılan açılacak öğretmenlik meslek bilgisi tezsiz yüksek lisans programı ile pedagojik formasyon eğitimi sertifikası programını tamamlayanlar öğretmenliğe başvuru yapabilecek dedi. Büyük ihtimalle bu karardan sonra üniversiteler arkadaşlar, üniversiteler kadrolarını açacaklardır. Ee, on dört aydır beklenen bir süreç vardı. Hiçbir üniversite e, formasyon eğitimi için e, formasyon eğitimi açmıyordu arkadaşlar. Bence bu kararla artık açılacak. Eğitim on iki ay olacak. E, büyük ihtimalle de yani duyduğumuz bilgilere göre ücretsiz olacak arkadaşlar. Zaten formasyon ücretli değil, bu ücretsiz olacak büyük ihtimalle. Ve on iki ay sürecek.
Burada e, formasyon eğitim sertifikası programını tamamlayıp, yani öğretmenlik meslek bilgisi tezsiz yüksek lisans programını tamamladıktan sonra öğretmenliğe başvuru yapılabilecek arkadaşlar. Hocam on dört ay beklenirdi. Gerçekten uzun bir süre. İnşallah bu saatten sonra formasyon bekleyenler e, girip e, alamayanlar arkadaşlar girip öğretmen artık olabilecek. En azından bunun mutluluğu var şu an. Sonunda bir açıklama geldi yani. Hocam kontenjanlar üniversiteler kendileri belirleyecek büyük ihtimalle. Ayrıca lisans mezunları başvuracak. E, sayıları onlar belirleyecek. Yani ilk alımda bence aşırı bir talep de olacaktır. Ona göre bir düzenleme yapmaları gerekiyor. Çünkü on dört aydır bu süreç devam ediyor. Belirsizlik devam ediyor. Onun için büyük e, yani üniversiteler bunu planlayıp bir kadro şeyini yaparlar herhalde. Yani resmi bir açıklama yok onunla ilgili. Hocam formasyon tekrar geldi diyebilir miyiz? Yani şu an formasyon eğitim sertifikası programını tamamlayanlar dediği için yani bir eğitim e, olacak. Büyük ihtimalle de on iki ay olacak. Yani tezsiz yüksek lisans programı oldu. Yani bunu tamamlayanlar öğretmenliğe başvuracağı için bu eğitim olacak. Eğer buna siz formasyon diyorsanız diyebilirsiniz. Yani isim artık e, öğretmenlik meslek bilgisi tezsiz yüksek, yüksek lisans programı ile pedagoji formasyon eğitim sertifikasını tamamlayanlar diyor.
Evet arkadaşlar, var mı sorusu olan ya da düşüncelerini açıklamak isteyen var mı yani? on dört aydır bekleniyordu. M E B'in kendi sayfasından olan, e, duyuru da göstereyim arkadaşlar. Dün, bugün, bugün saat on dört kırk birde arkadaşlar. on dört kırk birde açıklandı. Çok taze arkadaşlar. Yani bu bilgiyi etrafınızda formasyonu olmayanlar, öğretmenliğe başvuru yapmak isteyip bu formasyon belgesini alamayanlara duyurabilirsiniz. Yani bence de ALES ya da ALES ve diploma puanıyla giriş yapılacak diye biliyorum yani. Bence öyle olmalı. Yani bir sıralamaya bir kadro varsa, bir sıralamaya koymak varsa ALES'le koyulması daha doğru olacaktır. Hocam dördüncü sınıftakilerle ilgili bir karar vermek yani bence alınmıyor olabilir. Ee, çünkü eskiden de alınmıyordu. Ama onunla ilgili bir açıklama yaparlarsa dördüncü sınıfta açıla-, açı-, açılan formasyon eğitimine başvuru yapabiliyor derlerse olabilir ama bence hem dersler hem formasyon olmaz gibi. Bence bu karardan sonra üniversiteler kadro açacaktır.
Hocam ben de bu sene inşallah iyi bir puan alacağım. Umarım mağdur olmayız. İnşallah Lil hocam, hepimizin umudu öyle. Hocam bu sene dershaneye gideceğim. dördüncü sınıf öğrencisiyim. Boşuna gitmiş olmam umarım. Düşünceleriniz nedir? Hocam bence yani benim zaten hayat felsefem elimden geleni yaparım. Sonra beklerim hocam. Bence siz de gidin. Hiçbir şey boşuna değildir. Puanınızı alın. Faydasını görürsünüz Batuhan hocam yani. Sıkıntı yok. Devam edin. Yani bu açıklama bence bu açıklama beklenen bir açıklama e, mahiyetini çok detaylı değil, yüzeysel bir açıklama, katılıyorum ama e, en azından bu açıklama gösteriyor ki bence bu sene üniversiteler bu eğitimi açacak. Zaten amacımız da o, bu eğitim açılırsa zaten üniversitelerin yayımladığı yönetmeliklerle kim nasıl olacağı belli olacaktır arkadaşlar. Onları üniversitelere bırakmış olabilirler. O yönetmelikle kaç kişi alınacak, nasıl alınacak, ALES'te mi alınacak, kimler alınacak? Bu tür bilgileri üniversiteler kendi yönetmeliğinde ya da kendi e, şeylerinde, başvurularında söyleyeceklerdir. Arkadaşlar bu arada abone olmayanlar abone olsun. Çünkü böyle bilgiler varsa ya da herhangi bir üniversite tezsiz yüksek lisans programı açarsa size direkt bilgilendirmeyi vereceğiz ki o ildekiler başvuru yapabilsin.
Formasyon geri geldi. Ya hocam, yani formasyonun ismini değiştirmişler sanki. Bir de ücretsiz olacaksa süper olur. Artık o bir ranta dönmüş gibiydi. Ee, ücretsiz olsa şey olsa aynı, yani bir de bu programı tamamlamak gerekecek. Yani formasyon da aynı mantıkta işleyecek gibi ama ücretsiz olması biraz şey olur. İyi olur. Rahim hocam bölüm ne? Rahim hocam belki son sınıflar için bir açıklama olabilir. Yani üniversiteler kendisi bir açıklama yapabilir. Ee, onun için beklemek lazım. Çok da olmayacak sanki bu süreç. Arkadaşlar dediğim gibi kanalımıza abone olun. Eğer bir üniversite, e, programı açarsa direkt bilgilendirme yapacağız. Biz de bekliyoruz. Herkes bekliyor bu bilgiyi. Çok önemli bir bilgi çünkü. E, yani on bin yirmi binler bekliyor bu bilgiyi. Mezun olup öyle verilecek. Ben, ben de öyle duydum hocam. Yani mezun olduktan sonra formasyon için başvuracak. Formasyon eğitimi alacak. Ondan sonra sınavda da eğer başarılı olursanız öğretmen olarak atamanız yapılacak. Biz daha kötü haberler bekliyorduk hocam. Tamamen kalkmasını bekliyorduk. Yani bu haber bi-, biraz daha umutlandırıcı oldu yani. Hocam yine on iki ay olacaktır büyük ihtimalle.
Hocam hani şöyle demişti güya, bundan sonra formasyona gerek yok. Sınavda başarılı olanlara biz vereceğiz eğitimi. Vallahi hocam değişmiş olabilir. Şu an e, bu duyuruya göre başarı ile tamamlama koşulu getirdiği için büyük ihtimalle formasyonu olmayanlar sınavdan önce tamamlayacak. Hocam yor-, yorumlayabiliriz yani bunu. elli altı dakika önce arkadaşlar Twitter hesabından öğretmen adaylarına pedagojik formasyon hakkı, öğretmen adaylarına arkadaşlar pedagojik formasyon hakkı. Zaten bakın ismi de formasyon hakkı dediğine göre tekrar formasyon gelmiş gibi duruyor. Hocam sınır derken sayı sınırı mı? Ramazan hocam. Hocam sayı kontenjanları üniversitelerin kendi belirlediği bir kontenjan olduğu için yani Milli Eğitim bile bir açıklama yapmayabilir. Üniversiteler kendi kadrolarını kendi belirleyecek. Ona göre takip etmek gerekecek hocam. Ramazan hocam.
Hocam diğer haber kaynaklarına bakıyorum. Yeni bir haber var mı? Bence bundan başka bir şey söylenemez. Çünkü çok taze haber. Evet arkadaşlar. Canlı yayını bitiriyoruz arkadaşlar. Yeni bir haber olursa tekrar canlı yayında karşınızda oluruz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. Herhangi bir üniversite bu formasyon eğitimini açarsa size bilgi vereceğiz inşallah.